Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, 2 Şubat Cuma tahminlerini sizlere birazdan söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, öncelikle abone olup kanala devam için kanala abone olup değerli arkadaşlar beğeni atmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler sadece yazmanız da emek için yeterli olur. Emeğin karşılığı da zaten beğeni atmaktır arkadaşlar. Büyük kazançlarla, yüksek kazançlarla kazanç sistemlerini kazanmaya devam ediyoruz. Lütfen arkadaşlar videonun tamamını dinleyin ki hem kazanç sistemlerini anlayın hem de kanala katkı amaçlı sistemi de anladıktan sonra zaten arkadaşlar paylaşım da aynı şekilde aynı hızda devam edecek. Her videoda artık bunu söyleyeceğim. Eğer ki paylaşımların devamını, yani yüksek oranlı istiyorsanız arkadaşlar videonun tamamını izlemeye dikkat edin. Beğeni atmaya da arkadaşlar özen gösterir. Topluluk bölümünden de arkadaşlar oraya da beğeni atarsınız. Zaten oradan da paylaşımları yapıyoruz. Şu anda mesela az beğeni olduğu için de canlı bahisi çok az paylaşıyorum orada. Oradan da bakabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerine kazanmaya devam ediyoruz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu arada aynı kazançlarında Çılgın X1 üyeliği ile alakalı da her gün kazanç sağlayan bir sistem. Bildiğiniz gibi nereden baksanız 1,5 aya yaklaştık ve her gün devam ediyor kazanç sağlamaya. Topluluk bölümünde örnekleri var arkadaşlar ve zaten bir ay boyunca sizlere paylaşımını yaptım. Tamamen artık sistemimizi kanıtladık. Zaten bu sistem arkadaşlar her zaman söylediğim gibi yüksek kazanç odaklı ve düzenli kazanç odaklı. Size gönderilen tahminlerin dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. İddaada bir tane bile maç tutturmak artık imkansız hale geldi herkes için. Arkadaşlar bizim sistemimiz, yani benim yaptığım, yarattığım sistem hesap sistemidir. Hiçbir veriye bağlı olmadan artık şikeli maç, işte şikesiz maç, artık arkadaşlar şikeli maça denk gelmediğimiz sürece hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamıyoruz ki artık şikeli maçlarında çoğunu tespit ediyorum. Örneğin bugün diyorum ki çoğu maçta şike dönüyor. Tahminleri ona göre gönderiyorum. O da zaten şu anda arkadaşlar %70, %80'lerde başarı oranımız. Onlar ne kadar da çaba gösterseler arkadaşlar, istediklerini de yapsalar onların yaptıklarına göre de önlem alıyoruz. Ona göre de hız kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben de maç yorumcusu değilim. Bildiğiniz gibi veri bilimciyim. Bununla alakalı zaten her seferinde söylediğim zaman aynı şeyi tekrar ediyorum. Ve benim yaptığım çalışmalar arkadaşlar matematiksel üzere analizle hiçbir bağlantısı yok. Ne oran analizi, ne takım istatistiği, ne takım oyuncu istatistiği, hiçbir şekilde bunlarla alakası yok arkadaşlar. Buna da tekrardan sizlere iletmek istiyorum. Yoksa arkadaşlar bu kadar yüksek kazanan ve kazandıran hiçbir kanal, hiçbir dünyada hiçbir uygulama dahil yok. Zaten biliyorsunuz ki biz uygulamamızı yaptık. İnşallah önümüzdeki sene onu çalıştırmayı, yani ön plana almayı düşünüyoruz. Zaten bunun da başladığımızda size videolarda bahsettiğim gibi tanıtımını yapmaya başlayacağım. Şu anda sağlayıcı sorunumuz var arkadaşlar. Bütün sağlayıcı firmaları inanılmaz yükseldi fiyatları ve tam böyle randımanda alamıyorsunuz. Yani eksik diyor, şu eksik diyor, arada böyle oluyor diyor, arada şöyle oluyor diyor. Yani öyle bir sistemi zaten kimse istemez. Yani bırakın onu, diğer yani Maçkolik'in bile aldığı Opta verisi aynı devam ediyor arkadaşlar. Yani müdahale ediyorlar arkadaşlar her şeye. Bir bakıyorsunuz ki bir maç 2-0 gösteriyor. Bakıyorsunuz ertesi gün maç 3-2 gösteriyor. Yani arkadaşlar verilerle bile oynuyorlar. Maçların gol sayılarını da bile şey yapıyorlar, önlüyorlar. Yani ne yapıyorlar arkadaşlar? Kendilerine göre arkadaşlar önlem alıyorlar. Değiştiriyorlar verileri ki arkadaşlar herkes yanlış oynayıp yanlış şekilde kaybetsin. Amaçlar zaten o. Kimse zaten istatistik veriyi aklında tutma ihtimali yok. Bu nedenle de arkadaşlar istediği gibi oynuyorlar. Bilmiyorum sizlere denk geldi mi? Arkadaşlar artık mesela bir bakıyorsunuz ki canlı maç, maç 1-0, aradan zaman geçiyor, gol geliyor. Ev sahibi maçını siliyorlar. Deplasmana yazıyorlar. Deplasmanda 2-0 oluyor. Yani biraz evvel 1-0 öndeydi ve canlı yayın arkadaşlar. Canlı yayında da aynı. Yani böyle artık saçma sapan şeyler dönmeye başladı. Yani bununla alakalı da zaten en son gördünüz mü bilmiyorum. Bunlara özel tepki videosu yaptılar. Başarılı da oldular. Şu anda verileri serbest bıraktı İddaa ama şu anda mesela bütün sağlayıcı firmaları dünya çapında şu anda inanılmaz arkadaşlar, yani veri eksiği başladı. Yani tam veriyi kimseye sunmuyorlar, hizmetini vermiyorlar. Tamamen böyle artık saçma sapan bir düzen oldu. Yani yasal sitelerimizde de bizim biliyorsunuz ki Türkiye'de arkadaşlar bazı maçlar yani maç önünüzde görüyorsunuz, istatistik verisini tıkladığınızda bakıyorsunuz ki evinde oynuyorsa deplasman gösteriyor. Deplasmanda oynuyorsa evinde gösteriyor. Yani böyle saçma sapan şeyler dönüyor arkadaşlar. Yani nedir? Eklemiyorlar. Eklemedikleri için de veri eksik kalıyor. Bir dahaki maç oynadığında aynı takım bir tane eksik kalıyor. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Daha önceden söylediğim gibi İddaa başladı başlayalı arkadaşlar. İddaa bülteninde Türkiye'de iddaa sıralaması, bülten sıralamasında saat başı bütün dünyada aynı liglerde ve hazırlanan liglerde Hazırlanmalar nasıl hazırlanıyor arkadaşlar? Bir maçta mesela bir maç üst olacak aynı saatte, bir maçı alt olacak maçı ayarlıyorlar. Bir de yani öyle bir şey ki üst olacak maça bakıyorsunuz arkadaşlar 5, o ev sahibi 5 atmış, deplasman 10 tane atmış. İşte ilk yarılarda dehşet goller olmuş. O maç alt bitiyor arkadaşlar. Yanındaki hiç gol olmamış, aynı saatte başlayan hiç gol olmamış takımda bir bakıyorsunuz ilk yarı 5 tane gol atmış. Yani bu şekilde her saat başı sıralıyorlar arkadaşlar bu maçları ki illaki bir taneden yatıyorsunuz. Bunu da her seferinde zaten söylüyorum. Her saat başı bir maç şikeli. Lig fark etmez. Aynı ligden de olsun, karışık liglerden de olsun arkadaşlar. Örneğin 4 tane maç var bir saat başı. 4 maçın 2 tanesi şikeli. Bu zaten açık bir şekilde görüyorsunuz zaten arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Geçmişe bakabilirsiniz. Kendi gözlerinizle görün. Her saat başı ilk yarısı mesela bir maçın 0-0 bitiyor. Bir tanesinde bir gol oluyor. Veya birisinde hiç gol olmuyor. Diğerinde 2 gol oluyor. Bir tanesi üst oluyor, bir tanesi alt oluyor. Bir tanesi var oluyor, bir tanesi yok oluyor. Bir tanesi maç sonucu 1 oluyor. İkisi de favori. İki takım da aynı saatte başlayan. Bir tanesi 1 oluyor, diğeri 0 oluyor veya 2 oluyor. Yani arkadaşlar hepsine çifte şanslara dahil bütün hepsini tam tersi olarak yapıyorlar. Yani %80'i %90'ı da bu şekilde sıralamayı diziyorlar. Tamamen karıştırmak amaçlı. Yani bunlarla arkadaşlar tamamen özel çalışmalar yapıyoruz. Çılgın X1'i yarattığımızdan, yani başladığından beri her gün kazanç sağlamaya devam ediyoruz. Şu anda hiçbir şekilde bir gün bile kazanç sağlamadığımız olmadı. 1,5 aya yaklaştık. Çılgın X1'in özelliği de bu arkadaşlar. Daha da farklılaşacak. Ne farklılaşacak? Çılgın orandan Çılgın X1'e bazen işte skor tahminleri, bazen işte gol bahisleri, artı 6 tahminleri. Örneğin hafta içi 3 tane 6 artı tahmini verdik üyelere. 3'ü de geldi. İşte böyle tahminleri de arkadaşlar ekleyeceğiz Çılgın X1'e ki daha çok katkı olsun, daha çok kazanç olsun herkes için. Bugün de arkadaşlar güzel tahminlerimiz var. Biliyorsunuz ki artık yüksek oranlı da söylüyorum. İlk tercihimizi de söylüyorum. Ona göre de zaten bütçenize göre oynarsınız. Zaten bir önceki de zaten bildiğiniz gibi 2,5 üst, işte ilk yarı 1,5 üst favori olarak, yani birinci tahmin olarak sizlere vermiştim. Kazananı da video olarak atmadım da topluluğa attım kazandı diye. Her günde kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Çılgın X1 üyelikleriyle alakalı bilgilendirmeyi de aynı şekilde sizlere her gün anlatıyorum. Kazanç sistemlerini anlatıyorum. Düzenli oynadığınız sürece her zaman kazanırsınız. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümünü, canlı bahisleri inceleyebilirsiniz. Açıklamayı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Genel bilgilendirme var. Bu arada arkadaşlar Çılgın X1 üyeliği bildiğiniz gibi seviye 1'i var arkadaşlar. Onda 10 tane kombine kupon var ve sınırsız canlı bahis ve basketbolda dahil ona ve ilk yarı MS tahminlerinde gönderim yapılıyor. Haftalık 20.000 TL arkadaşlar o da ve onun içinde zaten 10 tane kombine kupon var. Hepsi yüksek oranlı arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki zaten. Onun dışında arkadaşlar seviye 2 var bildiğiniz gibi. Seviye 2 haftalık 10.000 TL. Zaten onu da bir ay boyunca sizlere kanıtladım ve her gün paylaşım yaptım. Hem canlı bahisinde hem kombine kuponuna zaten görüyorsunuz ne kadar kazanç sağlıyoruz. Arkadaşlar onu da kampanya olarak haftalık 10.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Onda da 5.000 TL ödeme yapıp 5.000 TL'de ilk günün kazancından şeklinde üye olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde seviye 1'de de 10.000 TL ödeme, 10.000 TL'de ilk gün kazançtan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bunun dışında bildiğiniz gibi seviye 3 var. Seviye 3'te de arkadaşlar Çılgın X1'in seviye 3'ünde de sizler için onu da seviye 3 açtım. Bütçesi az olanlar, yavaş yavaş devam etmek isteyenler için o da haftalık 2500 TL'den yararlanabilirsiniz. Onda da bir adet kombine kupon var. 3 tane de canlı bahis var arkadaşlar. Canlı bahis istemeyenler için de her gün şey yapabiliyoruz. Yani canlı bahis yerine kombine kupon atabiliyoruz. 2 tane günlük kupon atabiliriz arkadaşlar. Canlı bahis istemeyenler için. Son olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi çılgın oran var. Çılgın oranda ilk yarı MS tahminleri, skor tahminleri ve bildiğiniz gibi arkadaşlar yüksek oranlı tamamı gönderiliyor. Onda da arkadaşlar sınırsız kupon gönderiyor. 15 ile 40 arası veya 50 arası kupon bazen oluyor. Bazen daha az oluyor. Ama ne kadar çıkarsa gönderim sağlıyoruz sınırsız şekilde. Bu biraz farklı bir sistem arkadaşlar bildiğiniz gibi. 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Bazen bir kupon geliyor 300 bin veriyor. Bazen bir kupon veriyor 700-800 bin veriyor. Zaten çılgın oranın özelliği bu arkadaşlar. Onda da 20 TL ile 100 TL arası oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar çılgın oranda haftalık 40.000 TL'den yararlanabilirsiniz. En son biliyorsunuz ki 12 milyon üzeri kazanç sağladık. Büyük rekor yaptık. İnşallah daha büyük rekorlara da ulaşacağız arkadaşlar. Bu şekilde çılgın orandan da bu şekilde haftalık 40.000 TL'den yararlanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bugün için sizlere Ankaragücü Sivasspor karşılaşmasını tahmin olarak iletiyorum. Arkadaşlar ilk tercihimiz ilk yarı 1.5 üst. İkinci tercihimiz arkadaşlar normalde 2.5 üst oynayabilirsiniz. Her seferinde söylediğim gibi gol bahisi olarak. Sürpriz olarak da arkadaşlar ilk yarı 2 oynayabilirsiniz. 2'den 2 oynayabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar skor olarak da ilk yarı 2-0 skor öneriyorum. Onun da 20-70 oranı var sürpriz olarak da bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar biraz evvel üyelik bilgilendirmesini de yaptım. Zaten açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen üyelik harici yazmayın arkadaşlar. Sadece o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Yazıyorsunuz arkadaşlar. O an hazırsınız. Ödemenizi yapıyorsunuz. Yazıyorsunuz üye olmak istiyorum diye ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapıyoruz. Zaten soracağınız bir şey yok. Yüzlerce binlerce artık kanıt videomuz var. Kontrol edebilirsiniz. Kazanç sistemini okuyabilirsiniz arkadaşlar. Videoları dinleyebilirsiniz. Bir sürü Açıklamada zaten genel bilgilendirme var. Canlı bahis ve normal kombine kuponlar içinde. Zaten soracağınız bir şey yok arkadaşlar. Zaten yapacağınız da bir şey yok. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor arkadaşlar. O gün tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminlerde gece 12 ile 6 arası herkese gönderim yapılıyor. Değerli arkadaşlar, sadece size gönderilen tahminleri oynuyorsunuz. Onun dışında da başka bahis yapmıyorsunuz. Düzenli şekilde düzeninizi koruyorsunuz. Kazanmaya başlıyorsunuz. Bu kazanç sistemi, yani çılgın X1 kazanç sistemi her gün odaklı arkadaşlar. Günlük bütçe ayarlıyorsunuz. Günlük bütçeyi de geçmiyorsunuz arkadaşlar. Kazanç veya kayıp şeklinde ne yapıyorsunuz? Gün gün bütçe yaparak devam ediyorsunuz arkadaşlar. Nasıl olsa her gün kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle de düzenli şekilde çekiminizi yapıyorsunuz. Ertesi gün kasayı ayrı olarak atıyorsunuz. Örneğin kasanız 500 TL ise ertesi günde atıyorum kasanızı arttırabiliyorsunuz veya o hafta aynı bütçeyle devam edip bir dahaki hafta bütçenizi artırabilirsiniz. Bu şekilde de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Özel bir sistemdir. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Üyelik harici lütfen de rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.